Selamünaleyküm arkadaşlar. Pekdemir Yeşilyurt, İzmir Yeşilyurt Pekdemir İnternet Kafe'nin bakımını tamamladık. Yeni imajlarını attık. Bu şekilde bakımını tamamladık. İlk önce şöyle.
Abi ne diyecek?
Tamam. Neyse. Şimdi masa üstünü göstereyim. Neler yaptık, neler ettik. Şimdi neler yaptık, neler ettik birlikte inceleyelim. İlk önce kurduğumuz sistem bu. Sistemi 4 gün önce kurduk. İlk önce bilgisayarlarda neler var? Bilgisayarlarda AMD Ryzen 2600, 1500X, 3600 bunlar var. Ekran kartları olarak da 1050, 1060, 1060, 1650 bu ekran kartları var sistemde. Sistemin yapım numarasını göstereyim. Yapım numarası olarak da tarihimiz, kurulum tarihimiz 9.9.2025. Yapım tarihimiz de 190 450 62 82. Güzel bir imaj oldu. İki çeşit imaj yaptık kafeye. Şimdi GTA modlarımızı attık. Üçgen oyun arşivi kurduk kafeye. Üçgen oyun arşivi. Üçgen oyun arşivinin her şeyiyle güncelledim kurulumdan bir önceki gece. Şimdi burada kurduğumuz online oyunlar. Bütün oyunların patchleri, denemeleri yapıldı. Son eklenen oyunları göstereyim. Üçgendeki son bütün güncel oyunların hepsi atıldı kafeye. Bu şekilde. Toplamda 16 TB normal, 2 TB online, 18 TB oyun arşivi var kafede. Bu şekilde. Kusura bakmayın gürültü için. Gürültülü ortamda çekiyorum videoyu. Toplamda 798 tane oyun var sistemde. Ne kurduk? Daha üçgen oyun arşivimizi kurduk. GTA modlarımızı attık. Discord'unu falan kurduk. Yani Chrome, Microsoft Edge kurduk. Buraya kısa yollarımızı attık. Burada sosyal medya kısa yollarımız, WhatsApp, Messenger, Telegram filan. Burada video indirme programlarımız, burada Google Earth'ümüz. Office olarak Office 2024 attık. Pardon, Office 2019 atmışız. 24 ben karıştırmışım. Ofisimizi attık. Burada örnek CV'lerimiz var. Bu şekilde. Bu da kilit ekranımız. Bu şekilde. Birinci sistem bu şekilde. İmaj aynı imaj ama bu da ikinci sistemimizin açılışı. Açılışını bekliyorum. İmaj SSD'miz biraz dandik olduğu için 45-50 saniyede zor açılıyor makineler. Kafeciye söyledim imaj SSD'yi değiştirelim diye. Şimdi açılmasını bekliyoruz.
Oğlum bu ne?
Oy, oy. Gürültü ve sesler için özür dileriz. Müşteriler şey yapıyor.
Kerem artık yok. İşte bunlar var.
Bu hoş geldiniz ekranı. Pekdemir İnternet Kafe. Pekdemir Kafe diye. Evet, bu da ikinci sistemimiz. Sadece tek farklılık tema farklılığı var. Şimdi Pan Kafe gelip kilitleyecek sistemi. Pekdemir İnternet Kafe. Girişini yapayım. Bir saniye. Girişini yaptık. Şimdi bu temayı değiştireyim. Tema bu kafeye rock tema attık bu tarafa. Rock tema attık. Bu şekilde. Masaüstümüz komple aynı. Aynı şekilde GTA 5'lerimiz, üçgen oyun arşivimiz var. Bu şekilde. Üçgen oyun arşivini SSD'ye kurduğum için hızlı geliyor. Online oyunlar. Şimdi bir saniye. Online oyunları küçültelim. Online oyunlarımız da bu şekilde. Multiplayer oyunlar bu şekilde. Bayağı multiplayer oyun var. Co-op, birlikte ilerlemeli co-op oyunlar bu şekilde.
Yine
Birinci şahıs oyunlar da bu şekilde. Tekrar kendini tekrar eden oyunları sildik. Onun yerine aksiyon oyunları da bu şekilde. Tekrar eden oyunları sildik. Daha çok oyun, daha güzel oyunları arşive ekledik. Spor oyunları bu şekilde. Yarış oyunları bu şekilde.
İşaretleyeceğim yere
Korku Alien tarzı, Left 4 Dead tarzı korku oyunlarda bu şekilde koyduk. Strateji oyunlarımız Age of Red Alert Generals tarzı, Total War tarzı bu şekilde oyunlarımız. Simülasyon, otobüs uçak hayatta kalma simülasyonlarını bu şekilde yaptık.
Belediye kurası yapıyor.
Eğlenceli, küçük eğlenceli oyunlar da bu şekilde. Tüm oyunları gösterip videoyu sonlandıracağım. Bir saniye. Yaklaşık 800 tane üçgende oyunumuz, arşivimiz var. Bu şekilde kurduk. İmajımız deminki imajın aynısıydı. Anlatmama gerek yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı işler. Kolay gelsin.